Rota. Rota. Aşkım oyunu sonra oynayalım, gel. Gel aşkım. Sonra oynayalım, olur mu?
Saçım başım nasıl?
Çok güzel. Dağınık, arkanda ayna var bak. Herkese yeni videodan merhaba.
Merhabalar.
Yeni videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Siz bu videoyu izlerken yeni yılın ilk gününde olacağız. Yeni yılın ilk gününden herkese merhaba diyelim. iki bin yirmi ikiye bugün giriyoruz. Ay. Aa! <laughs>
Girdik.
Ben iki bin yirmi ikiye bir daha girmek istiyorum. iki bin yirmi iki bizim için çok güzel bir yıl oldu. Çok farklı bir yıl oldu.
Evet, kesinlikle. Dolu dolu.
Evet.
<laughs> Evet, bu tabii ekonomik olarak hani bazı şeyler açısından kötü <laughs> bazı şeyler oldu.
Bir yıl oldu. Evet. Yani biz bireysel, hani bireysel anlamda söylüyorum.
Kötü durumlar oldu ama. Hı hı.
Senin için de güzel bir yıl oldu mu Rota? Sen doğdun.
Onun için daha yıl olmadı.
<laughs> Ee, biz bu yıl bilmeyenler için bir hem hikayemizi de kısaca anlatalım. Uzun süredir videolarda ba- bahsetmiyorduk. Ee, biz bu yılın başında ben Ocak ayında işten ayrıldım. Alper'le ikimiz de kurumsal hayatta, bilişim sektöründe çalışıyorduk. Ee, ben satış tarafındaydım, Alper teknik taraftaydı. Ben Ocak ayında ayrıldım. Alper iki bin yirmi birin sonunda ayrılmıştı işinden. Daha sonra Şubat ayında karavanımızı satın aldık. Adana'da yaşıyorduk. Adana'daki evimizi sattık. Tabii bu hani Ocak ayında işten ayrılıp pat diye hemen gidip karavan alalım olmadı. Yani bu birden böyle bir ani bir kararla verilecek bir karar değil zaten. Çok radikal bir karar olurdu. Ee, uzun süredir zaten iki yıldır hayatımızı değiştirmek istiyorduk. Bunun üstüne sürekli hesap kitap yapıyorduk, planlama yapıyorduk, alt alta yazıyorduk, çiziyorduk. Neticesinde bu yılın başında planladığımız hayalimizi ortaya çıkarmış olduk. Şubat ayında karavanımızı aldık. Mart ayında Adana'dan yola çıktık. Ee, işimiz yoktu. Aslında bir bilinmezliğe gidiyor gibiydik. Yani tabii ki bir birikim yapmıştık. O birikimle belli bir süre idare edebilirdik. Niyetimiz bir yere yerleşip e, orada kendi işimizi kurmak da aslında daha basit bir hayat yaşamak istediğimiz için e, daha minimal, daha basit, daha sade bir hayat yaşamak istediğimiz için zaten hayatımızı değiştirmek istemiştik.
Daha minimal.
Ee, bir bilinmezliğe çıktık aslında Mart ayında. <laughs> Yani yola çıktığımızda hani bir yere yerleşme, neresi olur, ne iş yaparız çok bir fikrimiz yoktu. Daha sonra Mayıs'ın sonu Haziran başı gibi e, geze geze işte Akyaka'ya kadar geldik. Şu anda Muğla'da Akyaka'dayız. Haziran'dan beri. Burada Fishing Gökova, Ozan Kaptan, Ozan Kaptan'ı zaten biz takip ediyorduk YouTube'dan. Burada tanışma fırsatımız oldu. Çok te- evet yani çok tesadüfen karşılaştık.
Hatta denk geldi.
Kısmetmiş, sohbet muhabbet. Ee, Ozan abi çipayı satacaktı teknesini, yeni bir tekne yaptıracaktı. Biz daha önce hiç hayatımızda ticari balıkçılık yapmadık. Ee, hani yapar mıyız, yapamaz mıyız, nasıl olur, çok apayrı bir şey. Ve aklımızda hiç balıkçılık da yoktu aslında.
Evet, onu amatör olarak, sportif olarak yapıyorduk.
Evet.
Takip edenler bilir zaten. <laughs>
Uzun bir işte Haziran ayı biraz düşünme zamanı oldu bizim için. Yapar mıyız, yapamaz mıyız derken dedik yaparız. Güzel bir fırsat. Kısmet karşımıza çıkmışken bunu değerlendirelim. Yeşil ruhsatlı ticari balıkçı teknemizi satın aldık. Yazın kendi teknemizle çok çıkmadık. Ehliyet, kurs, prosedür işlerimizi hallettik. Alper gemici olarak aslında bu da staj gibi.
Miço olarak.
<laughs> Buradaki balıkçı arkadaşlarımızın işte sağ olsunlar, onlar çok yardımcı oldu.
<laughs>
Her gün onlarla birlikte denize çıktı. Hem denizciliği öğrenmek hem de balıkçılığı öğrenmek vardı çünkü. Denizciliği biliyor olsanız işte balıkçılığı bilmiyor olabilirsiniz. Yani ikisinin bir olması gerekiyor ve bizim iki, hem denizcilik hem balıkçılık ikisi hakkında da bir fikrimiz yoktu. Velhasıl biz artık Akyaka'da karavanımızda yaşamaya devam ediyoruz ve balıkçılık yapmaya başladık. Alper balığa çıkıyor. Şu an birlikte çalıştığımız yarıcı usulü çalışıyoruz. Burada bir abimiz var, Ercan abi. kırk beş yıllık balıkçı.
Balıkçı.
Onunla birlikte çalışıyoruz. Bizim için çok faydalı oluyor çünkü böyle insanların tecrübesi hani bu parayla satın alınacak bir şey de değil. İnanılmaz tecrübe elde ediliyor.
Her seferinde bir şey öğreniyoruz yani.
Daha sonra burada limanda balıklarımızı satıyoruz. Şu an kazancımızı elde etmeye başladık.
Çorbamız kaynıyor.
Aynen. Yani böyle yağmasa da, gürlemese de akıyor. Yavaş yavaş zaten düzenli çıkıldıkça, yani bu işte her işte olduğu gibi disiplinli çalışırsanız, işte düzeni korursanız, hani sürekliliği, devamlılığı sağlarsanız kazanç oluyor balıkçılıktan. Yani çok şükür iki aydır kazanç elde ediyoruz. Çok konuştum ben. <laughs> Evet.
Yoruldum.
Çok sıcak oldu rotacığım seninle birlikte. Sonra hayatımıza rota girdi. Ekim'de. Değil mi aşkım? Evet. İyi ki girdin.
Gel.
Git hadi babaya.
Gel.
Hoppacık.
Velhasıl bizim için aslında hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz bir yıl oldu.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah.
Zor zamanları da oldu ama.
Tabii. Yani şey burada tabii ki YouTube'da şimdi videolarda işte Instagram'da hani hep güzel anları paylaşıyormuşuz gibi oluyor ama negatife çok yer vermek istemediğimiz için, ama tabii ki çok zorlandığımız zamanlar da oldu. Yani bu demek değil ki her gün güllük gülistanlık yaşadık değil. O kararları vermek kolay değildi. E, uygulamaya geçecek karavanda yaşıyoruz. Zaten başlı başına o apayrı, yani tam zamanlı yaşıyoruz. Yani güzel tarafları olduğu kadar tabii zor tarafları da vardı.
Karavanımızın önünü su bastı. Ya çok yağmurlarda. İşte soğuklarda, ayazlarda sallandık, yağmur şey rüzgarlarda.
Yani hani zorlukları da var evet, ama Allah'tan biz hani karavanda yaşarken şöyle de bir şey var. Herkes şey diyor işte, o soğukta nasıl kalacaksınız? Kışın nasıl kalacaksınız? İşte gezerken güzel. Tabii ki herkese göre değil karavan hayatı sevmedikten sonra, ama biz Allah'tan karavanımızdan da maşallah diyeyim çok, yani çok memnunuz. Bir kere yalıtım çok önemliymiş. Bu karavandan önce bir karavanımız olmadı. Bu ilk karavanımız. Ama yazın sıcaklarda ben ilk defa hayatımda klimasız bir yaz geçirdim. Bu yaz. Klima yok bizim karavan ve çok korkuyordum yazın. Çünkü ben sıcağa hiç dayanamıyorum. Ve ben iki üç gün o sıcaklarda karavanın içinden çıkmadığımı biliyorum. Dışarısı çok sıcak. Dışarıda durulacak gibi değil. Ben iki üç gün burada karavandan çıkmadım. Çünkü karavanın içi buz gibi oluyordu. Şimdi kış geldi ve basto. Biz çok ihtiyacımız o Aralık ayında yani hani rota üşümesin diye çalıştırıyoruz.
Hı hı.
O da artık hani böyle sabahları hani kalkıyor çünkü işte tuvalete, mama saatine falan hani rota çok ufak olduğu için o üşümesin diye açıyoruz. Onun dışında böyle gürül gürül işte Webasto falan çalışmadı yani.
Çalışmadı.
Aralık ayına geldik.
Yani bir yorgan battaniye bize yetiyor yatarken. Gayet şey. Bir de bizim bulunduğumuz yer Azmak'ın kenarı. Azmak Nehri'nin. Azmak'ın suyu çok soğuk. İnanılmaz bir serinlik geliyor.
Nem.
Nem geliyor. Hani insanlar kışın aslında bu taraftan böyle daha arkaya doğru kaçarlar ama biz suya yakın olalım istiyoruz.
Biz seviyoruz.
Tekneye yakın olalım istiyoruz.
Su yalıtımı çok önemliymiş. Hakikaten o konuda çok rahat ettik.
Karavan düşünen arkadaşlar varsa onlar da e, bu detayları atlamasınlar.
Aynen. Onun dışında tam zamanlı olacağımız için depolama alanı bizim ya inanılmaz eşyamızı alıyor. Bagajda bizim yirmi litrelik zeytinyağı bidonundan tutun seyyar kablomuza, işte hurçlarımız, yazlık kışlık hurçlarımıza, nevresim hurçlarımız, yoga matlarımız ve iç <laughs> İçeride de öyle.
Yoga matların hiç kullanmadığın.
Çok fazla işte depolama alanı olduğu için o konuda çok rahat ettik. Çünkü hani biz tatil gibi böyle üç aylık çıkıp da işte üç aylık eşya almadığımız için yanımıza her şeyimiz var. Ve her şeyimizi de aldı açıkçası karavan. Elhasıl böyle. Dileriz iki bin yirmi üçte de hepimizin hayatına güzellikler gelir. Herkesin hayallerini gerçekleştirebileceği bir yıl olur. İnşallah dünyanın durumu, ülke şartları vesaire buna elverişli olur ve herkes hayallerini gerçekleştirebilir. Benim iki bin yirmi üçten dileğim bu.
Hepimizin temennisi bu aslında, bu yönde.
Aynen. Herkesin bol kazançları olsun. Gönlünüzden ne geçiyorsa iki bin yirmi üçte onlar olsun. Bakalım bizi neler bekliyor iki bin yirmi üçte. Bizden böyle. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Herkese mutlu seneler diliyoruz.
Evet.
Değil mi Rota? Biraz daha büyüyecek misin Rota bu yıl? Ha?
Daha ne kadar büyüyeceksin sen? Geldiğinde bir kiloydun, yedi kilo oldun.
Karavanda yılbaşı ağacı olmadan olmaz dedik. Kapımızın önünde bir yılbaşı ağacı var. Buyurun. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay. Çak. Mutlu seneler. Mutlu seneler. <laughs>